Çemberin içinde bir doğru parçası var, iki noktayı birleştirir, adına kiriş derler. Bak, her uzunluk bilgi taşır, geometride kirişlerle çözülür gizem çemberin içinde. Merkezden geçen kiriş çaptır adı, en uzun kiriştir, tanımlar çemberin yarıçapını. Eşit uzaklıktaki kirişler eşit olur, bu özellik soru çözer, dikkatli ol yeter ki dur. Merkezden kirişe inen dikme ne yapar? Kirişi ortadan ikiye böler, bu hep karar. Kiriş kısa ise merkeze yakındır, bu ilişki çemberde çokça kullanılır. Kirişlerin dili var, duvarları yıkar, uzunluklar gizli bilgi, sorulara ışık yakar. Çemberde uzaklıkla bağlantılıdır her şey, geometri severleri bekler bu eşsiz şey. Kirişlerin dili var, duvarları yıkar, uzunluklar gizli bilgi, sorulara ışık yakar. Çemberde uzaklıkla bağlantılıdır her şey, geometri severleri bekler bu eşsiz şey. Kirişler arasındaki açılar ve simetri, çemberdeki düzenin yansıması gibi neti. Her bilgi bir ipucu, her özellik bir kapı, matematiğe açılan bu çemberin haritası. Kirişler kısa ya da uzun olabilir ama hepsi çemberin içinde bir değer taşır bilir. Bu bilgileri öğren, soruları çöz, bir çemberde kirişle ilerle, başarıya erişilir.